Şarjlı ve sensörlü Kumru L E D apliğin incelemesini yapacağız arkadaşlar. Daha öncesinde internette çokça görüyordum bu ürünü. Merak ediyordum, incelemek istiyordum. Bu L E D aplik isterseniz dekoratif amaçla, isterseniz de yatak odasında aydınlatma için veya taşınabilir olmasıyla farklı yerlerde aydınlatma amacıyla kullanabiliyorsunuz. Ahşap görünümü verilmiş ve şuradaki alanla sabitlemek istediğiniz alanda manyetik olarak sabitleme yapabiliyorsunuz. Şurada kutu içerisinden çıkan malzemelerde gördükleriniz, isterseniz bu alanı çift taraflı bantla istediğiniz alana yapıştırıyorsunuz ve bu da manyetik, yani mıknatıslı olduğu için buradan yerine montajını yapıp çıkartma işlemini yapabiliyorsunuz. Yani elinizde de bu şekilde aydınlatmada kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de dübel yardımıyla, vida yardımıyla bir duvara montajını yapmak isterseniz de şurada vida delikleriyle bu vidalarla sabitleme işlemini yapabiliyorsunuz. Bir de kutu içerisinden şarj kablosu ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Type-C şarj kablosu bulunuyor. Bu şarj kablosuyla hızlı bir şekilde bu lambayı şarj edebiliyorsunuz. Bu lambayı isterseniz sensörlü modda, isterseniz de sürekli modda kullanabiliyorsunuz. Yan taraftaki tuşu çevirdiğimizde şu anda sürekli modda bu şekilde yanmaya devam ediyor. Diğer tarafa çektiğimiz zaman da sensörlü kısma geçmiş oluyor. Bulunduğu ortam karanlık olduğu zaman önünden birisi geçtiğinde üç metreye kadar algılama yapabiliyor. Bütün testlerini yaptım arkadaşlar. Testlerimin sonuçlarını da sizlere aktaracağım. üç metrelik mesafeden algılama yaptığımda lamba kendiliğinden yanmaya başlıyor. Orta tarafa getirdiğimiz zaman da tuşunu bu şekilde olduğunda tamamen kapalı oluyor. üç nokta yedi volt bin iki yüz miliamperlik bir batarya bulunuyor. on sekiz bin altı yüz elli dediğimiz bu kalem şeklinde olan pillerden kullanılmış. Sürekli açık moddayken, yani şu şekilde açıkken on saat boyunca açık bıraktım ve hala kullanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ne kadar sürer bunu bilmiyorum. Videonun açıklamalar kısmında bundan da sizlere bahsedeceğim. Bayağı bir uzun ömürlü diyebilirim. Açıklamalarına baktığımda ampulün güç tüketimi de bir watt olarak belirtilmiş. Şimdi montajını yapıp sensör testlerine ve aydınlatmalarına bakalım. Bu ışığı diğer videolarımda gördüğünüz ışık testini yaptığım koridoruma takacağım arkadaşlar. Şurada kapının kenarında ortak bir alan var. Yatak odasından, çocuk odasından, oturma odasından çıkanların ortak olarak görüleceği alan. Yani bu kapıya takacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane odamız burada, bir tane burada, bir tane de burada var. İşte bu alana takıp burada tuvalete, lavaboya gittiğimizde geceleri sensör olarak yanmasını sağlayacağım. Hemen montajımızı yapalım. Çift taraflı bantı ilk önce kabine yerleştiriyorum. Bantın diğer tarafını da açıyorum. Yaklaşık bir buçuk metre yüksekliğe takacağım. Şu şekilde uygun bulduğum alan burası. Evet, düzgün bir şekilde yerleştirdim. Şimdi şurada gördüğünüz mıknatıslar burayı tutacak arkadaşlar. Burada zaten mıknatıs vardı. Şu şekilde koyuyorum. İlk önce cihazımızı açalım. Şu anda sensörlü modda. Birazdan ışıklarımızı söndürüp bakacağız. Görüntüsü bu şekilde. İsterseniz şu şekilde de koyabilirsiniz. Hangi görüntü hoşunuza gidiyorsa o şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi ışıkları söndürüp sensör algılamasına bakalım. Ortam ne kadar karanlık olursa sensör algılaması o kadar iyi oluyor arkadaşlar. Lambaya yavaş yavaş yaklaşıyorum. Biraz da etraftan ışık sızmaları olabiliyor. Işığım üç metre mesafeden beni algılayıp yandı. Şimdi de lambaya yan taraftan yaklaşacağım. Normalde yüz yirmi derecelik bir açıyla görmesi gerekiyor ama bu açı biraz daha fazla. O yüzden biraz yaklaşmam gerekecek. Yaklaşıyorum arkadaşlar. Yan taraftan da bayağı bir iyi algılama yaptı. Lambaya ihtiyacınız olduğunda yerinden alarak sensör modunu kapatıp sürekli moda getirerek istediğiniz zaman istediğiniz yerde de kullanabiliyorsunuz. Aydınlatması gayet yeterli. Loş bir ışık veriyor. Yani mum ışığı gibi diyebilirim. Hatta mumdan biraz daha fazla tabii ki ama aydınlatması gayet iyi.